Aramızda hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Mersin Büyükşehir Belediyesi göreve geldiğim günden bugüne hem yeni projeleri hem rutin belediyecilik hizmetlerini yenileri hayata geçirdi, rutin olanları da tahkim etti. Söylemem gerekir ki siz iş insanısınız. Bir kurumu yönetmenin iki temel unsuru vardır. Bir, sağlam bir finans bacağınız olacak. Bir diğeri de insan kaynağı bacağınız olacak. Bu iki sağlam basan ayağınız olmazsa kurumda bir sıkıntı olur. Belediyecilik de özel bir kurumu yönetmekten bir takım farklılıklar gösterir ama özünde birdir. Nihayetinde ben tüccar değilim ama yatırım yapıyorum. Ben tüccar değilim ama alım yapıyorum. Ben tüccar değilim ama satış yapıyorum. Ben tüccar değilim, para harcıyorum. Ben tüccar değilim çünkü kamu görevi yapıyorum. Öyle kararlar alırız ki olayın ekonomik boyutunu düşünürüz, kamu yararını düşünürüz. Zaman zaman acaba bu iş karlı mı diye hesap etmeyiz o andan itibaren. Yani kamu yararını gözettiğimiz anda biz işin maliyet unsurunu, kar zarar analizini yapmayız. Bizim için esas olan kamunun memnuniyeti, hizmet. Yaptığımız sosyal destekler bunun en güzel göstergesi. Şimdi böyle bir yapı içerisinde 5 yıldır bugüne kadar alışık olmadığınız bir belediye başkanlığı yaptığımı düşünüyorum. Şu anda Mersin Belediyesi'nin durumu budur. Belediye pürüpak bir belediyedir. Mali disiplini sağlanmıştır. Ne yaptığını bilen bir belediyedir ve işlerini kaliteli yapan bir belediyedir. Ve 5 yıldır yaptığı yapamadığı ama çok değerli emekler vardır. İkinci 5 yılda çok daha rahat ilerleyeceğiz. Çok daha rahat ilerleyeceğiz. Ne yapmak istiyoruz ikinci 5 yılda? Tarımda, sosyal politikalarda, sosyal politikalar içerisinde kadın politikaları, sağlık politikaları, derin yoksulluğa ilişkin yaptığımız politikalar, bütün bunlar tahkim olarak zenginleşerek bir kere devam edecek. Belediye rutin işlerinde bile daha kaliteli işler yapmaya başlayacak. Çevre temizliğinden temiz içme suyuna erişime kadar, sinekle mücadeleye kadar, yeşil bir Mersin'e kadar, park alanlarımızın daha güzel olmasına kadar. Belediyenin rutin yaptığı işler daha kaliteli bir hal alacak. Az önce videoda izlediğinizde 2019 yılında Seçim öncesi benim yaklaşık olarak 15 ay çalışarak, 15 ay tam 52 toplantı yaparak hazırladığım seçim bildirgemin ya da projelerimin lansmanıydı. Söylediklerim nelerdi, neyi öncelemiştim, sosyal politikalarda ya da kentin yapısal sorunlarında neler yaptık? Bir belediye düşünün, bütçenin gerçekleşme oranı en düşük çıktığı yıl %93-94'ler. Biz %99,5'ları gördük. Böyle bir belediyeden bahsediyoruz. Bizim proje kitapçığında yer almayan bu 5 yıllıkta düşünüp ilave ettiğimiz projeleri de onlarla beraber takas ederseniz %90'a yaklaşan bir proje gerçekleşme oranımız var. Bizim gelecek 5 yılda majör projelerimizin bir tanesi raylı sistemler. Bu metro biter. Bizim ana gayemiz Mersin metrosunu bitirmek. İkinci dönemimizde bitecek. Hiçbir engeli yoktur. Teknik engeli, evrak engeli. Bir de Tarsus'ta 12 kilometre tramvay, Tarsus tramvayı. İkisinin Altyapı Genel Müdürlüğü'nden proje onayını aldık. Emin olun çok değerli, çok önemli çalışmalar yaptık. İkinci 5 yılda Mersin'in raylı sistemle tanışmasıyla beraber ne kadar büyük emek verdiğimizi, ne kadar değerli çalışma yaptığımızı göreceksiniz. İkincisi sosyal konutlar. Biz sosyal belediyecilikte, sosyal devlet anlayışında öne çıkan ülkelerde olan belediye evleri modelini getireceğiz. Kiralık evler. Bunu yapacağız. Sadece bunu değil. Topluluk sosyal konut yapıp bunu uygun şartlarda vatandaşlarımıza da kazandırmak istiyoruz. Kira öder gibi mülkiyetini alsınlar. Bu konuyu çok önemsiyoruz. Mutlaka önümüzdeki 5 yıl üzerine titreyeceğimiz, çalışacağımız ve başaracağımız en önemli projelerden bir tanesi bu. Bir diğeri imar çalışmaları bitti merkezin. Bazı ilçelerde 1/1000'likler var. Ama biz 5000'liklerin tamamını bitirdik. Müftü Deresi'nin iki yanında 500 dönüm park çıkardık imardan. Akdeniz, Toroslar, Yenişehir planlarında. Bunlar işaretli. Şu anda park. 500 dönüm Mersin'in yeni bir parkı var. Bizim bir de 68'ler Barış Ormanı var, biliyor musunuz? Çok güzel bir orman. Bir de şimdi görmenizi isterim. Bir 5 yıl önceki halini bilenler biliyor.
Bir de şimdi gidin görün. Oraya da çok büyük emek ettik. Çok sayıda insan orada sabah sporunu yapıyor. Çok güzel bir park haline geldi. Dirençli kent Mersin. Bakın bizim databank yok. Yani kentin neresinde ne var bir veri bankamız yok. Biz Afet İşleri Daire Başkanlığı kurduk. Daha önce iklim değişikliği ve sıfır atık daire başkanlığı kurduk 2 yıl önce. O yasa gereği bizim kurmamız gerekendi. Afet işleri bizim tercihimizdi. Dedik ki bunu bir kurumsal hüviyete büründürelim ve bunu devam ettirelim. Şimdi devam ediyor. Gayet de güzel çalışmalar yaptılar. Bir altyapı oluşturduk. Zamana ihtiyaç var ama bu kentin dönüşüme ihtiyacı var. Büyükşehir Belediyesi'nin 2014'ten sonra bütün şehir olan imkanları, bütçesi ama sorumluluk ve yetki alanları da artan Büyükşehir Belediyesi'nin yetkisinde Mersin bu konuyu yıllara sarı çalışıp devam etsin ve çözsün. 3 yılda 5 yılda olacak işler değil bu dönüşümler. Sosyal konut meselemiz de aslında bununla ilintili. Yerinde dönüşümler yaparsınız, yani kentsel dönüşüm yaparsınız. Bir şirketiniz üzerinden, belediye şirketi üzerinden risk taşıyan binaları dönüştürürsünüz. Yeni sosyal konutlar yaparsınız. İnsanlara oradan yer verirsiniz, yerleri boşaltmalarını sağlarsınız. Ama bu çalışmayı bir şekilde bir yerden başlatıp devam ettirmek zorundasınız. Yoksa bugün değil, 5 sene sonra, 10 sene sonra, 20 sene sonra ama mutlaka 30 sene sonra çok ciddi acılarla kent karşılaşabilir diye düşünüyorum. Bu yıl sonuna kadar %6,5'tu bizim toplam enerji giderimizin, harcadığımız enerji miktarının, elektrik enerjisi miktarının %6,5'unu karşılıyoruz. 2024 yılın sonuna kadar şu anda yatırımlarımız var, %21'e çıkıyor bu yıl sonu itibariyle. Ve 5 yıl sonunda da %46'yı hedefliyoruz. Yenilenebilir GES'ten alacak MESKİ'den. Biz şu anda taş binayı boşalttık, kent müzesi oluyor. Restorasyon başladı. Biz birçok birimimizi 52. kata taşıdık zaten depremden sonra. Kırmızı lacivert özel idare eşyanını boşalttık, yıkacağız orayı, kent meydanı yapacağız sizlere. Bizim tarihi kent merkezi projesi var. Kasaplar Çarşısı'nı kamulaştırdık, satın aldık. Şimdi benim dışımda herkes geldi, burada çalışıyor. Marina Vista hizmete girdi. Orayı görmenizi isterim. Açık ofisler.
Yeni nesil ofisler öyle. Modern, herkes açık, cam. Gelip görün, buyurun ziyaret edin. Girişte zaten piyano da var. 2 tane de tiyatro salonu var çocuklara. Hiç bozmadık orayı. Çocuklar buraya tiyatroya sivil girsin belediye. Çalışana, üretene herkes kapısını açar. Ben de istiyorum ki kümelensinler. Hepsi gelsin, bir arada olsunlar. 3500 hektar imara yer açtık Akdeniz'de. 3500 hektar, 35.000 dönüm sanayi, depolama, lojistik. Bu o köpük fiyatları aşağı çekecek. Arz yaptık. Bu ciddi bir arzdır. Göreceksiniz 3-5 ay sonra istemediğiniz kadar arazi edinebileceksiniz. Gazi Çiftliği var biliyor musunuz? İlk tarım kredi. Birinci üyede Mustafa Kemal Atatürk. Ya binlerce insanın siz orayı ziyaret ettiğini biliyor musunuz? Çevre illerden gelip duyan. Ya böyle bir şeydir. Çok küçük bir aslında hikayedir. Onu öyle bir satarsınız ki böyle gizem katarsınız, böyle bir şey olmuş. Darı Sekisi Yörük Köyü'nü biliyor musunuz? Yani lütfen bir görün. İşte turizm bir destinasyon. Darı Sekisi Yörük Köyü. Yani yaptık işte kooperatif, eşim katkı sundu, belediye, oradaki köylüler. Şimdi ne yapıyoruz? Bir projemiz vardı. Ne diyorduk? Yörük Obası. Hemen üstünde bir hazineye yazı yazdık, bir yer var. Yörük yaşantısını, hani içinde hayvanları da olacak, işte yörük evleri, çadırları vesaire, devesi olacak. Yörük yaşamı. İnsanlar gelsin, bir çalışma başlattık. Eshab-ı Kehf projesini bitirdik. Soli Pompeiopolis Köy Arkeopark çalışması, üniversiteyle mi biz işbirliği yapıyoruz? Protokolü yaptık. Tarsus Tarihi Kent Merkezi, onun da çalışmalarını başlattık. Tarsus dediğin zaman tarih, tarih dediğin zaman Tarsus. Ama üstüne bir şey koyamam. Ben Tarsusluyum. Turizm Bakanlığı da yıllarca, 30 senedir. Geldiğimiz nokta belli. Karamancılar Konağı'nın ilk etap restorasyonu bitti. Güçlendirme restorasyon çalışmaları bitti. Yaptık onlar. Orayı gastronomi konağı yapacağız. Kilikya Yolu projesi bitti. Bu da önemli. 500 kilometrelik. Bu da son derece önemli. Onun da lansmanını yapacağız herhalde önümüzdeki günlerde. Antik Mersin projesi, Visit Mersin. Bunları biliyorsunuz çünkü fuarlara katıldınız. Bizim kentimizin neresi neye uygunsa orayı öne çıkartmak lazım. Tarsus'taki tarih Türkiye'nin hiçbir yerinde yok. Dünyanın sayılı yerlerinde var. Neden Tarsus'u öne çıkarmayalım? Bir hazine. Tarsus Festivali'ni çok önemsiyoruz. Gelecek yıl daha da zengin olacak. Mercan'ı biliyor musunuz?
Sizce turizme katkı yapıyor mu? Yapıyor. Yapmıyor mu? Yapıyor. Adana'dan öğrenciler geliyor. 29 Ekim'de açtık. Kaç bin kişi ziyaret etmiştir? <laughs> Konuklara sordum da. 29 Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, hadi Mart'ta bitti. 5 ayda 55 bin çocuk. 55 bin çocuk geldi oraya. Mersin'e dair umutlarım çok çok fazla. Çok gelişecek bir kent. Durumunun da iyi olduğunu düşünüyorum Mersin'in. Her bölgeye giden bir insan olarak söylüyorum. Burada doğal olarak size göre kentin her yerine gidiyorum ve kısa süre içinde. Bu bir yıl, bir ay içerisinde her noktasına gittim. Ben her yere huzurla gittiğime göre iyi bir durum var. Bakın bu önemlidir. Ben Büyükşehir Belediye Başkanıyım. Aldığım kararlarda herkesi memnun etmem mümkün değil. İnsanları üzmüş de olabiliyorsunuz. Kendince, kendi bakış açısıyla. Oysa biz toplumsal bakış açısını öncelememiz lazım. Kişisel olduğu zaman o sizi seviyor ama toplum da size beddua ediyor. Onu yapmamaya gayret ederiz. Ona rağmen gidiyoruz. Demek ki bir huzur var. Asıl önemlisi STK'lar. 5 yıl boyunca STK'larla yürüdük, rahat ettik. Birçok konuda toplum karşısında yanımızda onları bulduğumuz için sert eleştirilerle çok rahat mücadele edebildik. Hatta sert eleştiri bile almadık. Çünkü hep aldığımız kararlarda ilgili bir sivil toplum desteği vardı yanımızda. Çünkü onların görüşleri de bizim için önemliydi. Böyle oldu. Bu da beni rahatlattı. İkinci dönemde bunu daha da sağlamlaştırarak devam edeceğim. Çünkü benim de işim kolaylaşıyor. Hem vicdanen rahat ediyorsunuz hem kararları doğru alıyorsunuz.
İş Dünyası Kulübü olarak çeşitli sektör ve mesleklerden oluşan güzide şirket, yönetici ve iş insanlarının sahipliğinde ortak bir platform olarak herhangi bir yönetim kurulu başkanı olmaksızın özgür, tarafsız, özgün, saygılı, medeniyet ve dostluk çerçevesinde yüksek standartlar amaç edinen katma değerlerin, önerilerin, düşüncelerin ve ürünlerin şehrimize, ülkemize fayda sağlayacak olan ifade imkanlarını ve buluşmalarını sağlayan bir işbirliği ortamı ve kürsüsüdür.